Merhaba sevgili Türk izleyicileri, bu haftaki başarı öyküsü konuğumuz Pronet'ten Aydın Bey ve kendisiyle Pronet'i ve kendi öyküsünü konuşacağız. Aydın Bey, öncelikle kendi kısa kariyerinizden ve Pronet'te yaptığınız işten biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ben e, otuz sekiz yaşındayım. E, İnşaat mühendisiyim aslında. Sonrasında da I T master'ım var İstanbul Teknik Üniversitesi'nden. Yaklaşık on üç yıldır Pronet'te çalışıyorum. E, şu andaki görevim Pronet'te satış geliştirme ve pazarlamadan sorumlu olarak çalışıyorum.
Biraz Pronet'ten bahsedelim istiyorsanız.
Tabii.
Pronet e, çok uzun süreden beri Türkiye'de farklı bir hizmet veriyor.
Hı hı.
E, Türkiye'de kurulmuş bir firma olarak aslında Türkiye'deki en büyük güvenlik açıklarını kapatmış bir yapı haline sahip.
Hı hı.
Pronet'in kuruluş öyküsünü ve günümüze geliş öyküsünden biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii. Pronet bin dokuz yüz doksan beş senesinde kuruldu. bin dokuz yüz doksan beşte gerçek bir başarı öyküsü, gerçek bir girişimcilik öyküsü olarak üç tane girişimci tarafından kuruldu. bin dokuz yüz doksan beş ile iki bin iki seneleri arasında elektronik güvenlik tarafında irili ufaklı birçok proje gerçekleştirdik. Bu projeler arasında ilk olarak bin dokuz yüz doksan sekizde esas büyümemizi başlatan bin dokuz yüz doksan sekizde yaklaşık yüz elli tane devlet başkanının katılımıyla gerçekleşen AGİT Güvenlik Zirvesi'nin Türkiye çapı İstanbul'da dört farklı lokasyonda e, güvenlik sistemlerinin akreditasyonunun yapılmasıyla başladı. Ondan sonra sırasıyla Topkapı Sarayı, e, Kültür Bakanlığı'na bağlı diğer farklı e, Efes Müzesi ve farklı lokasyonlardaki güvenlik sistemleri, Merkez Bankası gibi büyük projelerle hem kamu hem de özel sektörde oldukça büyük projelere imza attık. iki bin iki senesine gelindiğinde e, o noktada e, kurumsal pazardan biraz daha bireysel pazara gidebilmek adına e, kuruluşumuzdan beri aslında aktif olarak çalışan bir alarm e, haber alma merkezimiz vardı. Alarm haber alma merkezi e, evlerde ve iş yerlerinde kurulu alarm sistemlerinin bir telefon, bir telefon hattı vasıtasıyla oluşan sinyallerinin bir merkeze ulaştırılması ve o merkezde bulunan operatörlerin de gelen sinyale karşı aksiyonları alması esasına dayalı çalışan bir hizmetti. iki bin iki senesine kadar Türkiye'de alarm sistemleri oldukça büyük bedellere satılıyordu. Yaklaşık bin beş yüz dolarlar seviyesinde alarm sistemini satın alıyordunuz. Sonrasında da alarm e, izlemesi için aylık on beş yirmi dolar seviyesinde bir hizmet ücreti ödüyordunuz. Pronet iki bin iki senesinde e, yurt dışındaki benzer modelleri de araştırarak bunu günde bir dolardan başlayan hizmet paketi adı altında aylık otuz otuz beş dolar seviyesinde hem donanımın hem yerinde teknik desteğin hem de alarm haber alma hizmetinin bir arada, bir arada olduğu bir hizmet paketi haline getirip abonelik sistemi şeklinde satmaya başladı.
İlk senesinde Çağlayan'daki o zamanki ofisimizde dokuz kişilik bir satış ekibiyle bir sene zarfında bin tane alarm sistemi satmayı başarabildik. E, o günden bugüne gelindiğinde iki bin iki ile iki bin altı yılları arasında toplam abone sayımızı on bine çıkartabildik ve iki bin altı senesinde e, bir yerli yatırım fonu Pronet'e ortak oldu. iki bin altı iki bin on bir sonuna kadar, iki bin on iki senesine kadar çok hızlı bir büyüme gerçekleştirdik ve bu zaman zarfında abone sayımızı on binden yüz on bine çıkarttık. Bu e, büyüme Avrupa'da da en hızlı büyümeyi gerçekleştiren güvenlik firmalarından biri olmamızı sağladı. iki bin on iki senesinde de Avrupa'daki en büyük yatırım fonlarından biri olan Cinven Pronet'e e, yatırım yaptı. Bugün itibariyle baktığımızda Pronet yaklaşık yüz yetmiş bine e, yaklaşan abone sayısıyla sektöründe açık ara lider ve aslında hani market maker dediğimiz pazar yapıcısı konumunda. Ee, hedefimiz önümüzdeki beş altı yıl içerisinde Avrupa'daki en büyük üç güvenlik firmasından biri olmak.
Aydın Bey, siz Pronet olarak Türkiye için çok önemli kurumları ve kişileri koruyorsunuz.
Hı hı.
Haliyle aslında çoğu sektörden daha farklı olarak sizin teknolojiye daha çok ihtiyacınız var.
Hı hı.
Bu güvenliği sağlamak için. Peki teknoloji yap-, altyapınızdan ve yapınızdan biraz bahsedelim. Teknolojiyi nasıl kullanıyorsunuz firma olarak?
Şu şekilde e, güvenlik hizmetleri sektörü, yani e, alarm monitoring sektörü e, aslında çok eski bir sektör. Yaklaşık altmış yetmiş senelik bir sektör ve e, Amerika'da çok popüler olarak başlamış ve öncelikli olarak da hep telefon hatlarını kullanmış bir sektör. Bu tarafta baktığınız zaman e, telefon hatları üzerinden e, merkeze bir sinyal akışı, merkezde bu sinyalleri karşılayan receiver'lar, karşılarında aralarında konuştukları bir makine dili var. İşte bu makine diliyle e, alarm merkezi karşı taraftaki alarm sisteminin hangi bölgesinden hangi sinyalin geldiğini anlayıp operatörün önüne de o sinyali getiriyor. Ve bu söylediğim saniyeler içerisinde gerçekleşiyor. Yani sizin evinizde bir duman dedektöründen sinyal geldiği zaman yaklaşık bir telefon arama süresi olan yirmi saniye içerisinde merkeze sinyal ulaşıyor, mesaj gönderiliyor. O sinyal de operatörün önüne yaklaşık otuz otuz beş saniye içerisinde düşüyor ve operatör ne olarak görüyor? Ee, Aydın'ın evindeki duman dedektöründen sinyal geldi diyor. Ona göre de önceden tanımlanmış senaryoları işletmeye başlıyor. Nedir senaryolar? Diyoruz ki işte bir e, duman dedektöründen sinyal gelirse önce evin sahibini ara, sahibine ulaşamazsan örneğin karşı komşusunu ara, ikisine de ulaşamazsan itfaiyeyi ara ve e, aksiyon al gibi. E, buna e, bağlı olarak iki bin yedi senesine kadar bizim de sistemlerimizin çok büyük bir kısmı yüzde doksan dokuzu neredeyse Normal P S T N üzerinden haberleşiyordu. Teknolojideki gelişmelere paralel olarak o senede iki bin sekiz senesinde biz G P R S'in de önem kazanacağını öngördüğümüz için G P R S üzerinden hem daha hızlı hem de daha güvenli sayılabilecek bir iletişim yöntemi olabilmesi için G P R S üzerinde çalışmaya başladık. O dönemde G P R S tarafında Türkiye'de e, özellikle şehir içindeki lokasyonlarda çekim gücü ve çekim alanı problemsizken uzak noktalarda biraz daha sıkıntı yaşayabiliyorduk. Ve iki bin sekiz senesinde Türkiye'deki oldukça ileri gelen bir bankada biz e, ilk defa hem G S M üzerinden, G P R S üzerinden haberleşen hem Ethernet üzerinden haberleşen, ikisi birden koparsa normal telefon hattı üzerinden haberleşen oldukça güvenli bir sistem kurulumu gerçekleştirdik. Ve distribütörü olduğumuz firma tarafından da o sene en takdire e, şayan projelerden biri seçildi. Takdire değer bulunan bir proje olarak seçildi. E, ve o tarihten itibaren biz bu G P R S çözümünün e, son kullanıcıya da kullanılabilecek çok faydalı bir çözüm olabileceğini öngördük. Ve iki bin dokuz senesi itibariyle kendi ürün portföyümüzün içinde G P R S çözümlerini de aldık. Bugün geldiğimiz noktada Türkiye'de herhalde G S M, G S M firmaları nezdinde bakıldığında hani bu kredi kartı postları veya araç takip cihazlarından sonra e, en büyük müşteri herhalde Pronet olması lazım. Çünkü bizim bugün baktığınızda yaklaşık elli altmış bin civarı, altmış bin civarında abonemiz G P R S üzerinden haberleşiyor. Ve bu altmış bin rakamı Avrupa çapında baktığınızda da büyük G P R S networklerinden bir tanesi halinde.
Peki G P R S size ne gibi avantajlar sağladı?
G P R S bize şu avantajı sağlıyor. Bugün baktığınızda Türkiye'nin altyapısında e, telefon hatlarının belli bir kısmı binalara dışarıdan ulaşır. Ve kötü niyetli herhangi biri eğer e, telefon hattını mekana giriş yapmadan keserse o zaman e, alarm sistemi devreye girer fakat o sinyal bize ulaşmaz. G P R S'te böyle bir şey söz konusu olamayacağı için hani bazı e, şehir efsaneleri jammerlarla bu işin yapılabileceğini düşünüyor. Fakat sizin e, bir insanın taşıyabileceği boyda bir jammer'da şehir içindeki bir sinyali kesmeniz çok mümkün değil. Onun için araba boyu jammer'lar gerekiyor. E, pratikte sinyalin kesilmesi çok mümkün olmayan, daha güvenli, daha hızlı iletişim sağlayan, normal bir telefon hattında sinyali aldıktan sonra eski dial-up modemleri hatırlarsınız. Önce çevir sesini alırsınız, sonra ararsınız ve karşıyla iletişime geçersiniz. Halbuki G P R S'te her zaman online'sınız. Sinyali alır almaz karşıya gönderirsiniz. Demin yirmi saniye diye bahsettiğim G P R S iletişiminde beş altı saniyeye düşüyor. Bize hem daha hızlı hem de daha güvenli bir iletişim sağlıyor bu sayede.
Verdiğiniz bu bilgiyle aslında şu anda birçok soygun firmayı da yok etmiş oldunuz. Onların <laughs> kurgularını, e, kurgudaki sorunları da göstermiş oldunuz. Biraz da işin geleceğinden bahsedelim.
Hı hı.
Pronet şu anda evlerin gü- güvenliğini sağlıyor. Ama bu artık biliyorsunuz akıllı ev teknolojileri gelişiyor.
Evet.
En son Google'la bu konuda beş milyar dolarlık bir yatırım yaptı.
Evet. Hı hı.
Sizin bu konuda çalışmanız olacak mı? Neler yapmak istiyorsunuz?
Biz beş milyar dolarlık bir satın alma yapmayacağız. E, fakat şöyle, e, çok güzel bir soru. Dediğiniz doğru. Google geçen hafta Nest'i satın aldı. E, yurt dışındaki gelişmelere baktığınız zaman e, akıllı ev teknolojileri senelerdir hani hep çok konuşulan fakat hiçbir zaman böyle tabana yayılamamış teknolojiler olarak çıkıyor karşımıza. E, bugün baktığınızda size demin Pronet'in tarihçesinden bahsettiğimde iki bin iki senesinde yılda bin tane kurulum yaparken bugün Pronet yaklaşık haftada bin tane kurulum yapar hale geldi. Ve e, teknolojideki gelişmelere paralel olarak bu ev otomasyonunda çok kullanılan Z-Wave ve Zigbee teknolojilerinin çok sıklıkla kullanıldığı iki bin on dörtte lanse edeceğimiz Pronet Plus adını verdiğimiz bir ürünümüz var. Pronet Plus ile siz evinizdeki güvenlik sistemini cep telefonunuz, akıllı telefonunuz vasıtasıyla yönetebileceksiniz. Ve sisteminize ilave edebileceğiniz bazı dedektörlerle evinizde eğer uygun termostat kurulumu yapılabilirse evinizin iklimlendirmesini, ısıtmasını ve soğutmasını, evinizdeki aydınlatma cihazlarını ve kapı kilitlerini cep telefonunuz üzerinden güvenlik sisteminiz vasıtasıyla yönlendirebileceksiniz. Bu size ne gibi senaryolar sağlayabilecek? Örneğin evinizdeki bir bakıcıya veya haftada bir gelen gündelikçiye artık anahtar vermek zorunluluğunda olmayacaksınız. Kişi kapının önüne geldiğinde siz uzaktan kapıyı açacaksınız. Ona giriş hakkı vereceksiniz. O dışarıda dışarı çıktığında, işini bitirdiğinde siz uzaktan kapıyı kilitleyebileceksiniz. Veya çocuklarınız evdeki karı koca çalışıyorsanız ikiniz de evden çıktıktan sonra evdeki termostatı kapatmak veya kombiyi kısmak gibi bir şeyle uğraşmayacaksınız. Sistem cep telefonunuzdaki G P S, G P S sinyalinden ikinizin de evden uzaklaştığını anladıktan sonra eğer unuttuysanız alarm sisteminizi sizin için kuracak ve termostatınızı da siz eve gelinceye kadar daha enerji tasarruflu bir hale getirecek. Bütün bunlar şu anda teknolojik olarak uygulanan, Amerika'da bu konuda çok yetkin bir firmanın çözümlerini Türkiye'ye getirmemiz sayesinde gerçekleşecek. Ve zannedersem birinci çeyrek tamamlanmadan bu konudaki çözümlerimizi piyasaya sunuyor olacağız. Bu konuda bizim için sevindirici bir nokta da şu, mevcuttaki yüz yetmiş bin abonemizden de talep edenler altyapılarında büyük bir değişiklik yapmadan bu sisteme sahip olabilecekler.
Aslında demin siz de bahsettiniz. Bu konuda çok fazla yatırım yapıldı Türkiye'de. Çok fazla firma yapmaya çalıştı. Hep tabanda kaldı bu işler.
Hı hı. Hı hı.
Hiçbir şekilde gerçeğe dönüşmedi. Ama sanırım kullanacağın sistemle birlikte daha hızlı şekilde gerçeğe dönüşebilecek.
Hı hı.
Biraz da işin Big Data kısmından konuşalım. Big Data şu anda biliyorsunuz iş dünyasından olsun, son kullanıcıya kadar herkesin dilinde bir kavram.
Hı hı. Evet.
Ama aslında Big Data'yı en çok kullanması gereken firmalardan, sektörlerden birisi de sizsiniz. Big Data konusunda Pronet neler düşünüyor? Kendi Big Data'sını üretebiliyor mu ve bu konuda nasıl yatırımlar yapıyor?
Ee, teşekkür ederim soru için. Şu şekilde Big Data baktığınız zaman e, finansal tarafta bir kişinin kullanım alışkanlıklarını, harcama alışkanlıklarını ve kişinin harcama güvenliğini tutma açısından aslında ortaya atılmış bir kavram. Ondan sonra bütün hayatının her şeyini işte arama alışkanlıklarından sosyal medya kullanım alışkanlıklarına kadar baktığınız noktada her e, tarafta kişiye karşı tehlikeli olarak da kullanılabilecek bir kavram. Ama baktığınızda Big Data'nın bizim için çalışma şekli olarak gündelik hayatımıza nasıl girdiğini görecek olursak aslında şöyle bir şey görebiliyoruz. Bundan iki hafta önce Amerika'ya seyahat ettim. Sabah burada bir kahve dükkanından kredi kartımla alışveriş yaptım. Amerika'ya indim yirmi saat sonra. Oradan da alışveriş yaptım. Kredi kartı daha onay vermeden telefonum çaldı. Kartınız burada işlem görüyor. Bu aslında Big Data'nın bizim gündelik hayatımıza inmiş bir hali olarak bakabilirsiniz. Biz Pronet'te nasıl kullanıyoruz Big Data'yı? yüz yetmiş bin tane abonemiz her gün günde minimum bir defa bizimle haberleşiyor. Diyor ki alarm sistemi doğru çalışıyor, dedektörlerimde bir sıkıntı yok, iletişim açık, her şey yolunda. Bununla birlikte biz bir alarm sistemini satın alan müşterinin kullanma alışkanlığının başlarda oluşursa, onu hayatının bir parçası haline gelirse bizlerle uzun süre bir birliktelik yaşayacağını düşünüyoruz. Bu yüzden müşterinin abonemiz olduğu andan itibaren biz kullanım alışkanlıklarını takip etmeye başlıyoruz. Bir ev kullanıcısı normal bilinenin aksine evde kendisi yatarken de geceleri alarm sistemini kullanabilir. Benim evde üç buçuk yaşındaki kızım gece yatarken alarmı kurmazsak kalkıp bizi götürüyor alarm sisteminin başına ve kurduruyor. Bu sayede e, onunla beraber yaşamaya alıştığınız zaman hem yanlış alarmları minimuma indiriyorsunuz hem de daha güvenli bir şekilde evin içinde gece bir tıkırtı duyduğunuz zaman o tıkırtının içerideki herhangi bir perde kornişinden veya herhangi bir ne bileyim evin içindeki başka bir yerden geldiğini anlayabiliyorsunuz. Dışarıdan biri mi girdi diye bir korku oluşmuyor sizde. O yüzden evine bir sistem kuran kişinin ilk bir hafta içerisinde, bir ay içerisindeki kullanım alışkanlıklarını çok yakından takip ediyoruz. Eğer normal olması gerektiği gibi kurmuyorsa gidip yerinde eğitim veriyoruz. Bu eğitim karşılığında kafasında bir soru işareti kalmadan gönül rahatlığıyla sistemi kullanmaya başlamasını arzu ediyoruz. Eğer bu bir iş yeri ise e, aynı şekilde hafta sonları İçe giriş çıkış yapılmıyorsa bunun takip edilmesi için bir düzen kuruyoruz. Sistemin sabahları normal açılması gerekenden erken saatte, akşam kapanması gerekenden geç saatte kapanması durumunda sinyaller üretiyoruz. Bunların hepsi aslında baş, baktığınız zaman veri tabanınıza yazan milyonlarca satırın bir şekilde e, analiz edilmesinden çıkıyor. Hani bunun adına e, eskiden veri ambarı deniyordu. Şimdi günümüzde popüler Big Data deniyor. E, o noktada biz de üzerimize düşeni yapıyoruz. Amacımız hep müşterinin daha fazla faydasını olabilecek ve müşteri için daha güvenli bir yaşam ortamı sunabilmek.
Aydın Bey, müşteri faydasından bahsettiniz ama aslında şu anda zaten sizin müşteriniz olan, bu konuda biraz farkındalığa sahip insanlara yöneliyorsunuz.
Hı hı.
Bir de bunun dışında Türkiye'de biliyorsunuz güvenlik konusu aslında çok Allah'a emanet bir konu.
Hı hı.
Birçok firma bu konuda doğru yapması gerekeni bilmiyor. Güvenlik sistemi kurmak yerine mesela elektrik hattını kapının koluna bağlayarak ofisini güvenli tutacağını düşünen insanlar bile var.
Hı hı.
Peki güvenlik konusunda doğrudan yanlışlar hakkında neler söylemek istiyorsunuz? Sizce firmalar güvenlik konusunda ne tarz yatırımlar yapmalı?
Şöyle, e, Türkiye'de küçük orta ölçekten ev kullanıcılarına güvenlik her zaman ya lüks ya da hani bizim kültürel olarak başımıza bir şey gelmeden önlem almadığımız bir işmiş gibi düşünülüyor. Güvenlik tarafında yapacağımız yatırım hani parasal olarak bugün e, cep telefonumuza aylık ödediğimiz bedelin veyahut da evimizde kullandığımız uydu bağlantısına, telefo-, e, kablolu televizyon, televizyon, uydu televizyon bağlantısına veya internet bağlantısına verdiğimiz e, meblağ, benzer bir meblağ ödüyoruz. Fakat aslında bu parayı hiçbir şey olmasın diye ödüyoruz. Biz her gün alarm sistemimizi düzenli şekilde kurarsak günün sonunda hiçbir şey olmamasını sağlıyoruz. Bu aslında kendi içinde bir ikilem olduğu için insanlar bu tarafta ne gerek var diye düşünebiliyorlar. Başlarına bir şey geldiği zamansa kayıplarına paralel şekilde ne olduğuna bakmaksızın bu yatırımı yapıyorlar. Çok enteresan istatistikler var. Bugün evlerinde hırsızlık yaşayan insanların önemli bir çoğunluğu, neredeyse üçte ikisi bir yıl içerisinde bu evden taşınıyorlar. Çünkü bizim için ev namahrem. Eve bir misafir geldiği zaman evin hanımı gayri ihtiyari olarak gidip yatak odasının kapısını kapatır bizde. E baktığınız zaman bu tip şeylerde evinizde bu güvenliği sağlamanız gerekiyor. İş yerlerine bakıldığı zaman güvenlik denince insanların aklına öncelikli olarak hani elektrik, kapı koluna elektriği bağlamak da yaratıcı bir çözüm gerçekten ama daha insaflı olanların aklına kamera sistemi kurmak geliyor. Bugün baktığınızda kamera sistemlerini bir kayıt cihazına bağlı, bağlıyor genelde kişiler. Ee, bir hırsızlık oluştuğu zaman hırsız genellikle bilgisayarları ve kamera sistemini veya kayıt cihazını da götürdüğü için sizin elinizde bir delil kalmıyor. O yüzden bizim düşüncemiz, bizim e, tavsiyemiz güvenlik sisteminin, güvenlik önleminin hırsızlığı e, tespit edici değil de öncelikle caydırıcı bir şey olması gerektiğini düşünüyoruz biz. Yani siz hırsızlığın olmamasını sağlayın, kamera sisteminiz varsın olmasın. Ya da eğer bir hırsızlık yaşamak istemiyorsanız öncelikle fiziki koşullarınızı buna uygun hale getirin ve caydırıcılığınızı arttırın. Bir alarm sistemi kurulumu gerçekleştirin. Alarm sistemini gören hırsız zaten iki kere düşünecektir içeri girmek için. Girmeye çalıştığında hem orada oluşan gürültü hem de bir iki dakika içerisinde oraya bir kolluk kuvvetinin gelme olasılığını göz önüne alacağından bir şekilde ya sizin olduğunu, sizin mekanınızı seçmeyecektir ya da vazgeçecektir.
Aydın Bey, hem güvenlik konusunda hem de Pronet konusunda doğru bilinen yanlışları cevapladınız. Çok ilginç bilgiler verdiniz. Çok teşekkür ediyoruz konuğumuz olduğunuz için.
Teşekkür ederim. Bence çok teşekkür ederim. Sağ olun.